Bizim Doğu Türkistan'daki Müslümanlar belki yeryüzündeki pasif direnişe kabiliyeti en yüksek insanlardır. Çünkü Çin'de bunu ilk defa denemiyor. Yani bu Doğu Türkistan'da işlediği asimilasyon ve yok etme politikasını soykırım boyutuna ilk defa çıkarmış değil. Bunu son yüzyılda 1937-42 yılları arasında Doğu Türkistan'da görünürde Çin'e ama esasen Stalin'e bağlı Çinli General Sheng Shicai'nin döneminde denedi. Bunu Mao döneminde denedi. Bunu Xi Jinping döneminde tekrar deniyor. Doğu Türkistan'daki Müslümanlar kendilerini koruma konusunda biraz nasıl diyeyim idmanlıdır. Bu konuda biraz dirençlidir. Biz demir leblebi tabir ediyorum ben Doğu Türkistan'daki Müslümanları. Bunları kolay kolay çiğneyip tükürmek mümkün, yutmak mümkün olmuyor. Ama Akif'in dediği gibi ne bitmez olsa tahammül, onun da bir sınırı var. Dolayısıyla kastım şu, yani demek istediğimiz şey şu. Hani Endülüs'teki Müslümanlar da eminim çok dirençli insanlardı ama yani bu 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl, 40 yıl, 50 yıl sürerse buna hiç kimsenin takabül etme ihtimali yok. Ya ben şu anda hani bu Doğu Türkistan'da işlenen şu nihai soykırımın 4. yılına girdik işte. Ağustos 2016'dan itibaren yaşamaya başladığımızı varsayarsak 4 yılı geçmiş. Yani bunun zamanı uzadıkça, özellikle bu şeydeki çocuk kamplarındaki çocuklar yetişmeye başlayıp şey yaptıkça bu mesele yavaş yavaş şey yapacak. Benim Doğu Türkistan'ın zamanı yok. Yani şu konjüktür değişsin, şu reel politik değişsin, işte yok biz batıya karşı şu gücü alalım, yok işte şurayı alalım, yok burayı alalım, gücümüz şuraya erişsin vesaire erişsin gibi söylemlerin Doğu Türkistan'daki politikaya uygulanamayacağını söylememin nedeni bu. Her geçen gün oradaki insanların direnci kırılır. Doğu Türkistan'a derhal acil ses çıkartılmak ve soykırımın durdurulması için çaba gösterilmesi gerekir. Bunun şeyi yok. Yani zaman uzadıkça bu iş şey oluyor. Yani bizim o bahsettiğimiz kurulan devletler işte bunu sağladı. Yani o Çinlilerin süregelen soykırımın arasına girip bir nefes alma, bir ferahlama dönemi oldu. İşte en azından bize öyle bir ferahlama koridoru lazım. 2-3 yıl olsun, 4-5 yıl olsun vesaire olsun. Bunu sağlamak istiyoruz. Yani bugün acil olan şey bu. Bu soykırımın bizi yok etmesinin önüne geçebilmek.